Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar, ben Abdurrahman Kurt. Bugün MMA eldivenleriyle giriş yapmak istedim. Arkadaşlar, MMA eldivenleri ve boks eldivenleri çok yakında çekilişler yapacağız. Ve bu çekilişlerden size hediye olarak boks eldivenleri, MMA eldivenleri göndereceğiz arkadaşlar. Bu eldivenlere hemen hemen herkes sahip olacak çünkü çok fazla hediyeler yapacağız. İnşallah sizler de kazananlardan olursunuz hepiniz. Kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Islam Makhachev'in maçı var. Yanlış söylemiş olabilirim isimlerde. Ne de olsa Türkçe değil çünkü isimleri. Telaffuz hataları yapmış olabilirim. Ama İslam'ın MMA maçı var. Biliyorsunuz ki Habib'in çok yakın dostu ve aynı kişiden eğitim aldılar. Habib'in babası hem onu hem de Habib'i eğitmişti. Ve çok güzel bir maç olacağına inanıyorum. Ama bu maçın analizine geçmeden önce Dustin Poirier McGregor maçı hakkında birkaç şey söylemek isterim. Yine ben 3. videomda, 3. maç videomda demiştim ki McGregor yenilecek. %65 Dustin Poirier bu maçı alacak dedim. Ve yine bana karşı olanlar işte dediler ki McGregor işte intikam yeminleri etmiş, maçı kazanacak, çok büyük şeyler olacak falan filan, çok kötü kazanacak, Dustin Poirier'e çok zarar verecek. Hatta sedye ile çıkacağını söylemiş Dustin Poirier'in ringden. Halbuki kendisi sedye ile çıktı. Yani tuhaf olaylar oldu ve iyi ki de bence McGregor'ın bacağı kırıldı. Çünkü McGregor'ın bacağı kırılmasaydı Dustin Poirier ona daha büyük zararlar açabilirdi. Çünkü Dustin Poirier çok sinirli ve agresif dövüşüyordu. Yani çok da güçlü, hem agresif hem de akıllı yani. Sinirli bir şekilde dövüştü yani Dustin Poirier. Hatta ben şu olaya çok güldüm. Maçı kazandıktan sonra Dustin Poirier şöyle yürüdü McGregor'ın oraya. Çok güldüm yani. Yani şöyle söyleyeyim, oradaki bacak kırılması bence Dustin Poirier'in bloğundan da olabilir. Çünkü maçın bir yerinde blok yapıyorlar, kaval kavala çarpışıyorlar. Dustin Poirier ile McGregor'ın bacağı kaval kavala çarpışıyorlar. Onun sonrasında yerden kalktıktan sonra McGregor bir anda boşa geliyor, basıyor ve bilek atıyor oradan. Yani o kırılma gerçekten kötü. Birçok sporcunun başına gelebilir ama şöyle söyleyeyim, çok da büyük konuşmamak gerekiyor. Yani McGregor her zaman çok büyük konuşuyor. Gerçekten muazzam derecede güçlü bir çenesi var. Eskiden dövüş stili güçlüydü ama şu an çenesi çok güçlü. Gittikçe çeneyi arttırıyor adam, dövüş stilini arttırmıyor. Çünkü ben daha önce de söylemiştim arkadaşlar, McGregor güncellemediği sürece, kendi dövüş stilini güncellemediği sürece yenilmeye mahkumdur. Zaten kendisi de, McGregor'ın kendisi de yavaş yavaş anlamaya başlamış. Çünkü maçın bir yerinde Dustin Poirier'i giyotine almaya çalıştı, yapamadı. Yani ben de oraya anlam veremedim. Dedim ki herhalde biraz kendini güncelliyor. Çünkü McGregor'ın maçının hepsini izlemişimdir. Bugüne kadar bütün maçlarını McGregor'ın izlemişimdir. Hayatı boyunca belki de hiç giyotin denemedi. Orada giyotin denedi ve o giyotinden de Dustin Poirier çıktı ve maçı kazandı. Şunu şöyle söyleyeyim. Bazıları demiş ki bacağı kırılmasaydı McGregor bu maçı kazanırdı. Arkadaşlar ilk roundda zaten Poirier puan olarak üstündü. Yani gerçekten McGregor'ı haşet ediyordu. Yani Dustin Poirier bu maçı zaten kazanırdı. Bunu öyle söyleyeyim. İster bacağı kırılsın, bacağı kırılmasın. Hatta bacağı kırılmasaydı McGregor'ın Dustin Poirier ona daha büyük hasar vereceğini düşünüyorum. Yani belki de bu onun için iyi oldu McGregor için. McGregor kötü bir sporcu değil. McGregor iyi bir dövüşçü fakat kendini güncellemiyor. Çok beğenmiş, çok egoist bir adam olduğu için güncellemiyor. Arkadaşlar iyiyseniz, güçlüyseniz ve çok böyle bir hayran kitleniz varsa onlar için de kendinizi güncelleştirip ve güçlendirmeniz lazım. Yani ben bu kadar öğrendim yeter dememeniz lazım. Ve Islam Makhachev maçına gelirsek. Arkadaşlar bu maçların hepsini benimle birlikte izleyebilirsiniz. Instagram hesabım hemen burada olacak. Instagram hesabımı ekleyip bana ulaşıp bu maçları beraber izleyebiliriz. Ve şunu da hemen şöyle söyleyeyim. Fake hesapları almıyoruz. Çünkü fake hesaplar şöyle yapıyorlar. Geliyorlar maçı izliyorlar. Maçı izledikten sonra kahpelik yapıp bir de ban atıyorlar. Ulan madem kahpelik yapacaksın maçı baştan şikayet et bari. Ama geliyorlar maçı izliyorlar ondan sonra ban atıyorlar kanalımıza. O yüzden fake hesapları almıyoruz. Bazı hesapları seçiyoruz. Herkesi MMA maçı izlemeye almıyoruz. Bu maçların hepsini dediğim gibi benimle birlikte izleyebilirsiniz. İslam bu zamana kadar 20 maç yapmış ve 19'unu kazanmış. Ve bir tane maç kaybetmiş. Kaybettiği maçta da maalesef ki knockout olmuş. İslam aynı Habib gibi dövüşüyor diyebilirim. Ama Habib'den bir tık daha önde olan bir şey var. Bana göre tek vuruşlar yapabiliyor. Yani patlayıcı vuruş yapıp adamı yere serebiliyor bir anda. Böyle güzel bir yeteneği var. Yani tabii ki de Habib ondan daha iyi ama patlayıcı vuruşların olması bir avantaj. Aynı Habib gibi güreş yapabiliyor ki zaten Habib'in babası yetiştirdi ikisini de. Allah rahmet eylesin bu arada Habib'in babası için de. Yani Habib'in babasının yetiştirdiği birkaç sporcu var ve onlar da gerçekten MMA kariyerleri olarak çok iyi ileri gidiyorlar ve çok da iyi dövüşüyorlar bana göre. Tahminim zaten onlar da Habib'in yolundan gidip şampiyonluklar alıp şampiyonluklar elde edecekler. Çünkü arkadaşlar MMA ringi içerisinde judo, güreş, bu gibi şeyler, Brezilya Jiu-Jitsu, bu gibi şeyler çok işe yarıyor. Çünkü adama pat yapıp alttan girebiliyor hemen. Yani dediğim gibi Şaban gel buraya mesela.
Şaban'la resmi kıyafetlerle buraya alacağız ama şimdi mesela diyelim ki adam tekme atabiliyor, tamam mı? Tekme atabilse bile şu mesafeye geliyorlar, küt küt yapıyorlar veyahut da bu mesafeye gelip güreşe giriyorlar hemen. Yani bu Brezilya Jiu-Jitsu yapanlar vesaire, işte sambo, işte vesaire, judo, güreş yapan insanlar bunları çok iyi akıl edebiliyorlar. Tekme atabiliyorsa bile o adamın tekme mesafesini kapatıp tekme mesafesini öldürüp buradan güreşe girebiliyorlar. Yani güreş iyi yapabilen insanlar MMA'de çok rahat ediyorlar ve şampiyonluklar elde edebiliyorlar. Mesela şöyle sporcular da var MMA'de. Gerçekten bunlar üst düzey dövüşçüler. Mesela Dustin Poirier hem tekme atabiliyor, hem güreş yapabiliyor, hem yumruk atabiliyor. Ama McGregor mesela sadece yumruk tekme kombinasyonu iyi. Mesela hiç güreş yapamıyor. Boğuşması berbat. Yani bu 3-4'ünü yapan sporcular çok üst düzey ilerliyorlar zaten. Mesela Tony Ferguson da iyiydi. Hem tekme atabiliyordu, hem dirsek atabiliyordu, hem güreş yapabiliyordu ama sonlara doğru çok fazla Tony Ferguson'ın kondisyonu düştü ve tekniğini o da güncellemediği için Tony Ferguson da defalarca yenilip artık belki de MMA kariyerini bitirmeye geldi. Bence McGregor da MMA kariyerini bitirmesi lazım. Çünkü hep kaybediyor. Düşünsenize Habib'in yendiği Dustin Poirier McGregor'ı iki kere yendi yani. Düşünebiliyor musunuz? Dustin Poirier'i Habib yeniyor ve Habib'in karşısında kaybeden adam gidip McGregor'ı iki kere dövüyor yani. Size bırakıyorum. Bence McGregor'ın yavaş yavaş elini ayağını bu işlerden çekmesi lazım. Zaten tahminim 4,5-5 ayda ringlere dönemez. Çünkü bacağı kötü kırıldı. İnşallah her şey için hayırlısı olur arkadaşlar. MMA maçlarını ve daha fazlasını benimle birlikte izlemek için Instagram hesabımı eklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.